Herkese merhaba tekrar, ben Kadir Kasım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuz içerisinde router ve M V C yapısından bahsetmeye çalışacağım. İlk olarak router'dan bahsedelim. Bunun Türkçesi rota ve kod bloklarımız içerisinde belli temel özelliklere sahip kod bloklarını farklı dosyalar altında yönetebilmemizi sağlayan bir yapı. Şöyle örnek üzerinden gidebiliriz. Burada ne var? Admin için oluşturduğumuz get, post ve delete isteklerini karşılayan kod bloklarımız mevcut. Bunları farklı bir dosya üzerinden kontrol etmek istiyorum. İşte bu zaman router'dan faydalanıyoruz. Hemen şöyle geldim. Node blok altında yeni bir klasör oluşturuyorum. İsmini routes diyeceğim ve altında yeni bir dosya oluşturuyorum. Buna da admin routes ismini veriyorum. Tabii ki JavaScript dosyası olacak. Hemen app nokta J S dosyamın üzerinden admin U R L'ine gelen istekleri şöyle kesiyorum. Ve doğrudan bunu admin routes dosyamın üzerine yapıştırdım. Şimdi burada artık biz projemizi app üzerinden değil de router üzerinden yönlendireceğiz. Bunu da nasıl yapıyoruz? İlk olarak bu dosyam altında tekrar express'imi çağırıyorum. Şöyle require dedikten sonra paketimi dahil ediyorum. Ve altından router metoduna doğru ilerleyeceğim ve doğrudan bunun üzerinden işlemlerimizi yapacağız. Şöyle const router ismini verdiğim bir değişkenle express'imin altından router metoduma doğru ilerledim. Artık bu app yerine router'ı kullanabileceğim. Şöyle geldim. App'lerimin hepsini seçiyorum. Router'la değiştiriyorum. Daha sonrasında ise bu bir model olduğu için bu router'ı geriye döndürmem gerekiyor. Şöyle geldim. Model altında export diyerek router'ımı geriye döndürüyorum. Tabii ki bir düzenleme daha yapmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz biz burada? Blog model'ından faydalanıyoruz. Bu yüzden bunu da projemize dahil etmemiz gerekiyor. Yani bu dosyanın içerisine dahil etmemiz gerekiyor. Onun için geldim. Şuradan bunu bir kopyalayayım. Aslında bu sayfa üzerinde models'ı kullanmayabiliriz. Ancak burada ben ana sayfa için model'ımı kullandığım için şimdilik bu şekilde kalsın. Daha sonra düzenleme yaparız. Şuraya geldim. Buraya yapıştırdım. Dosyamıza eriştiğimiz dosya yolu üzerinden değişiklik yapmamız gerekiyor. Burada ilk olarak routes klasörü altından bir geriye çıktım. İki tane nokta bırakarak yapıyorum bunu. Daha sonra modules üzerine ilerleyip blogs dosyamı projeme dahil ettim. Bu dosyamın altından erişmiş oldum. Bu şekilde kaydettim. Şimdi ben istiyorum ki bu routes'u app nokta J S altında kullanabileyim. Bunu nasıl yapacağım? Geliyorum bu model'ımı ilk olarak burada bir çağırmam gerekiyor. Şöyle const admin routes diyelim. Daha sonra require ile bunu çağırıyorum. Ne yapıyorum? Dosyama doğru ilerliyorum. Routes klasörü altından admin routes'a doğru ilerledim.
Şöyle geldim. Bunu artık bir ara katmanla kullanabilirim. Şöyle kod bloğumda şu boşluğa app use dedikten sonra doğrudan değişkenimin ismini verdim. Şöyle geldim. Sayfamız çalışmayacak. Nodemon ile projemi bir başlatıyorum. Geldim, sayfamı yeniliyorum. Ana sayfam yüklendi. Ancak biz değişikliğimizi admin üzerinde yaptık. Şöyle admin'e doğru isteğimi gerçekleştirdiğimde sayfam tekrar yüklenmiş oldu. Yeni yazı ekle dediğimde isteğim çalışıyor. Şöyle yeni bir yazı ekleyelim. Gayet güzel çalışıyor. Burada router ile işlemlerimizi gerçekleştirmiş olduk. Gelelim şu bloğu da düzenleyelim. Bunun için şurada bir yönlendirme işlemi yapacağım. Şöyle şuraya geldim. Kesiyorum. Ve res redirect diyerek blog altına yönlendirebiliriz. Böylelikle ana sayfamız doğrudan bloğa gitmiş olacak ve bloğun içeriğine erişmek için de yine bir get isteğini karşılayan kod bloğumuz olacak. Hemen şurada kod bloğunu kaybetmemek için bir get isteği oluşturalım blog için. Callback fonksiyonumu yazıyorum. Request ve response için. Daha sonra kestim kod bloğunu buraya yapıştırdım. Şimdi bunlar için de bir routes oluşturalım. Geliyorum buraya. Yeni bir dosya oluşturacağım. Blog routes ismini veriyorum. Daha sonra app nokta J S altından şu iki kod bloğunu kesiyorum. Ve doğrudan blogs altına kullanıyorum. Ne yapıyorduk? İlk olarak dosyamıza Express paketini dahil ediyoruz. Daha sonra bunun altından router metoduyla işlemlerimizi gerçekleştirebiliyorduk. Şu şekilde kod bloğumu geliştirdim. Şu app ve ikinci app için de yine router'ımı kullanıyorum. Ve son olarak bunu export ile geriye döndürüyorum. Bu şekilde kaydettim. Hemen app nokta J S üzerindeki değişikliğimizi de yapalım. Şöyle geldim, bunu kopyaladım. Blog routes ismini verdiğim bir değişken olsun. Doğrudan dosyamızın adı da bu olduğu için bu şekilde düzenlememi yaptım. Artık burada bu modulu kullanmamıza gerek yok. Biz geleceğiz burada yine blog routes'u kullanarak yönlendirmelerimizi yapacağız. Tabii ki kodlarımızın çalışabilmesi için yine burada blog modulumuzu çağırmamız gerekiyor. O yüzden şuraya kopyaladım. Geldim buraya yapıştırıyorum. Bu şekilde düzenlememi yaptım. Sayfama geri döndüğümde ana sayfamda istek yaptığımda blog üzerine doğrudan yönlendirme yaptı ve içerisindeki linklerimiz halen çalışıyor. Tabii ki hakkımızda ve login'i zaten app nokta J S üzerinden kontrol ettiğimiz için bunlar da şu anda çalışmaya devam ediyor. Bu şekilde routerlarımızı oluşturduk.
Şimdi gelelim M V C yapısına. İlk olarak şöyle bir M V C'den kısaca bahsetmek istiyorum. Bu bizim dosyalarımızı veya projemizi üzerine inşa ettiğimiz bir yapı. M model'a denk geliyor. V Views'a denk geliyor, yani görüntülere ve son olarak da C controller'a denk geliyor. Biz model altından database'le olan işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Views altından sadece görüntülerimizi yönetiyoruz ve controller üzerindense gelen isteklere kod blokları geliştiriyoruz ve bunlar içerisinde kodlarımızı hazırlayıp Views'a gerekli değerleri gönderip işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bunun için bir yapı çok daha kolay düzenlenebilir bir sistem olduğu için sıklıkla kullanılır. Projeniz çok daha okunabilir, çok daha kontrol edilebilir bir yapı içerisinde geliştirilmiş olur. Bu yüzden M V C sıklıkla karşınıza çıkacaktır. Biz zaten şu anda projemiz üstünde de bunu az çok kullanıyoruz. Ne yaptık? Biz Views altında görüntülerimizi yönetiyoruz. Burada Models altında da database'le olan ilişkimizi kontrol ediyoruz. Neye ihtiyacımız var? Bir de controller oluşturmaya. Şöyle geldim. Yeni bir klasör oluşturuyorum. İsmine controller dedim. Hatta controllers diyeyim. Hemen altında yeni bir dosya oluşturacağım. Şöyle admin için yapalım bu işlemi. Admin controller nokta J S diyorum. Şimdi ne yapacağız artık? Bizim admin routes'a gelen istekleri karşılarken şuradaki kod bloklarımızı, yani callback fonksiyonu içerisinde yazdığımız kod bloklarını bu controller içerisinde hallediyor olmamız gerekiyor. Bunun için buradaki blok modelini buradan kestim. Burada kullanmayacağız artık. Bunu controller altında yönetiyor olacağız. O yüzden buraya yapıştırdım. Şimdi ilk olarak şöyle gelelim. Adım adım ilerleyelim. Doğrudan admin üzerine gelen isteğimde ben callback fonksiyonumla bloğuma erişmişim ve daha sonra işlemlerimi yapıp görüntümü oluşturmuşum. Dolayısıyla ben şu callback fonksiyonu buradan doğrudan komple kesebilirim. Gelip burada bir fonksiyon oluşturup bunu kullanabilirim. Şöyle const admin index ismini verdiğim bir değişken oluşturuyorum ve callback fonksiyonumu doğrudan buraya yapıştırdım. Yani bu bir fonksiyon oldu. Yine request ve response'u karşılayan bir fonksiyon. İçerisinde blog modulundan işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz ve son olarak render'la görüntümüzü paylaşıyoruz. Bu şekilde yapımızı oluşturmuş oluyoruz. Tabii ki yine bu bir model olduğu için bunu da geriye döndürmemiz gerekiyor. Dolayısıyla geldim buraya. Şöyle model export dedikten sonra birden fazla fonksiyonu geriye döndüreceğim için nesnemi oluşturdum. İlk olarak neyi döndüreceğiz? Admin index'i döndüreceğiz. Şu şekilde kaydettim. Admin routes üzerine geri dönüyorum. Burada artık controller'ımın üzerinden işlemleri yapacağım için paketimi çağırmam gerekiyor model'ıma. Şöyle const Admin controller ismini verdiğim bir değişkenle model'ımı çağırayım. Require ile alıyorum bunu. Önce dosyaya ilerlemem gerekiyor. Ne yapacağım? Geriye çıkacağım. Controllers altına ilerleyip admin controller'ı burada çağıracağım. Şimdi burada model'ımı çağırdım. Geriye döndürdüğüm fonksiyonum da admin index fonksiyonu. Dolayısıyla ben burada, pardon, şurada admin routes altında gelen isteğe admin controller altından admin index metodunu çalıştırabileceğim. Bu şekilde kaydettiğimde geliyorum sayfama. Admin'e doğru isteğimi gerçekleştireyim. Doğrudan index fonksiyonum bulundu, çalıştırıldı ve aynı şekilde kod bloğum çalışıyor oldu. Böylelikle M V C yapısını da kurmuş oluyoruz. Tabii ki bunu bütün istekler için yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla şöyle geldim controller'ımın altına. Const admin add ismini verdiğim yeni bir fonksiyon oluşturayım. Yine geliyorum, bunu doğrudan şu routes altında yazdığımız kod bloğunu keserek yapabilirim. Şuraya geliyorum. Kestiğim kısmı yapıştırdım. Bunu geriye döndürmek için geliyorum. Burada virgül koyduktan sonra admin add fonksiyonumu export işlemine tutuyorum. Export işlemiyle geriye döndürüyorum. Şu şekilde hepsi için teker teker yapalım. Burada post içinde yine bu kod bloğunu kestim. Geliyorum controller'ımın altına const admin add post diyelim. Fonksiyonumuzun ismi böyle olsun. Yine callback fonksiyonumu burada fonksiyon olarak yapıştırdım. Request response üzerindeki işlemlerimi yapıyorum. Geriye döndürmek için export altında admin add post fonksiyonumu export listemin altına yapıştırdım. Son olarak delete işlemini yapacağız. Bunun için de geldim, bu callback fonksiyonu yine kestim. Dönüyorum controller'ıma. Şöyle const admin delete ismini verdiğimiz bir fonksiyon olsun. Yine kestiğim alanı yapıştırdım. Ve bunu da export ile geriye döndürüyorum. Bu şekilde controller dosyamı kaydettim. Şimdi gelelim admin routes üzerindeki düzenlememizi yapmaya. Şöyle geleyim, kod bloğumu daha düzenli hale getireyim. Ne yapacağız? Admin add için admin controller altından admin add fonksiyonunu, metodunu çağıracağız. Post için oluşturduğumuz metodumuz neydi? Admin add altında post metoduydu. Ve son olarak delete için de admin controller altında admin delete metodu oluşturduk. Bu şekilde kodlarımı kaydettim. Geliyorum sayfama. Şöyle yeniledim. Gayet güzel çalışıyor. Yeni yazı ekle diyorum. Şöyle yeni bir yazı ekledim. Gayet güzel. Bu da eklenmiş oldu.
Şimdi gelelim şu blog routes'u da düzenleyelim. Bunun için yine controller'ımın altında yeni bir dosya oluşturacağım. Blog controller ismini veriyorum. Ve geldim buradaki düzenlememi yapmaya. Şu blog için oluşturduğumuz require'ı geldim controller'ımın altına yapıştırdım. İlk olarak ne yapacağız? Const blog index için bir fonksiyon oluşturalım. Şöyle index dedim. Ne olacak bu indeksimizin içeriği? Doğrudan şu callback fonksiyon, bunu karşılamak için oluşturmuştuk zaten. Geliyorum bunu buraya yapıştırdım. Model export ile de bu model'ımı da geriye döndürüyorum. Şöyle blog indeksi içerisinde değer olarak verdim. Daha sonra ne yapacağız? Bir de teker teker sayfalara eriştiğimiz bu kod bloğu için bir fonksiyon yazalım. Şöyle yine burayı kestim. Geliyorum. Const admin değil pardon blog altında ne diyelim? Content diyelim. Dedikten sonra kestiğim kısmı yapıştırdım. Bunu da geriye döndürmem gerekiyor. Şu şekilde geldim. Blog content metodunu da geriye döndürmüş oldum. Tabii ki bunları kullanabilmek için ne yapacağım? Burada const blog controller isimli bir değişkenle bu controller'ımı projeme bu dosyamın içerisine dahil edeceğim. Şöyle klasörümden geriye çıkıyorum. Tekrar controllers altına ilerleyip buradan da blog için oluşturduğumuz controller dosyasına erişiyorum. Ne yapacağız bu blog controller altından? Blog index'e doğru isteğimizi gerçekleştireceğiz. Bütün yazıların kendi içeriği içinse blog controller altından blog content ismini verdiğimiz metoda erişimimizi gerçekleştireceğiz. Bu şekilde M V C yapısını kurmuş olacağız. Şöyle ana sayfama istek yapayım. Hatamız varsa görüntüleyelim. Şöyle A S D'ye doğru ilerledim. Sayfanın içeriği de gelmiş oldu. Bu şekilde isteklerimizi gerçekleştiriyoruz. Tabii ki burada mesela şöyle bir düzenlememiz de var. Bundan da bahsedeyim. Ben burada blog için ve admin için ara katmanımı oluşturdum. Ancak ben biliyorum ki blog altına gelen bütün isteklerde blog ifadesi var. Admin içinse admin ifadesi var. Onun için burada ilk parametrede ikisi için de bir değer oluşturacağım. Şöyle mesela blog için blog ismini veriyorum. Admin içinse admin şeklinde oluşturdum. Bu ne işimize yarıyor derseniz de şöyle söyleyebilirim. Şimdi geldim ana sayfama istek attığımda sayfa bulunamadı dedi. Çünkü ben burada isteğim bu U R L üzerine geldiğinde çalışacak diyorum. Ve doğrudan blog routes altında da burayı bu şekilde tanımladığım için blog altında tekrar bloğu bulmak istiyor. Şöyle gösterebilirim. Geliyorum buraya. Blog dediğimde Ana sayfam yükleniyor. Dolayısıyla benim artık routes altında bu blog ifadesini kullanmaya ihtiyacım yok. Bu şekilde ayarladığımda ben biliyorum ki ara katmanım üzerinden bu blog üzerine gelen isteği karşılıyor oluyorum zaten. Ve routes altındaysa doğrudan çalışmasını istediğim kod blokları altında bu şekilde düzenli bir şekilde kodlarımı geliştirebiliyorum. Tabii ki bunu admin için de yapmamız gerekiyor. Şöyle göstereyim hatta. Admin'e ilerlediğimde tekrar sayfa bulunamadı diyecek. Çünkü bu yine admin altında admin'de oluyor olacak. Hemen geliyorum şöyle admin routes üzerine. Buradaki admin ifadelerini silerek kodlarımı çok daha düzenli bir şekilde oluşturmuş oluyorum. Şöyle geldim. Doğrudan admin üzerine isteğimi yaptığımda sayfam güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi son olarak Kenan Sarı bir önceki videoda bir hatamızı yakalamış ve yorum olarak yazmış. Dolayısıyla bu hatamızı düzeltelim. Hatamız şu. Burada A S D için sil butonumuz çalışıyor. Şöyle tıkladığımda sildi. Ancak altından gelen diğer bloklar için bu sil linki çalışmıyor. Şöyle tıkladığımda silmiyor. Bunun sebebi ise şu. Göstereyim hemen. Şu dosyalarımı kapatıyorum. Admin A J S dosyamı açacağım. Şöyle geldim. Burada ben kod bloğumu oluştururken scripts altında query selector ile A etiketinin del class'ına sahip olanını seç demişim. Dolayısıyla bu sadece son olan A etiketini seçiyor. Bizim burada ne yapmamız gerekiyor? Burada query all deyip bütün A etiketlerine erişiyor olmamız lazım. Del sınıfına sahip olanların tabii ki. Bu şekilde düzenlememi yaptım. Tabii ki bu geriye bir node list döndürüyor. Hemen bunun üzerinden de işlemlerimizi kontrollü bir şekilde yapalım. Güzel bir şekilde anlatmaya çalışayım. Daha sonra bu videoyu bitireyim. Şimdi şu kod bloğunu kesiyorum. Ve buradan gelen node listi şöyle bir console log'la size bir göstereyim. Şöyle del diyorum ve konsoluma yazdırıyorum. Şöyle inspect'le konsoluma ilerliyorum. Sayfamı yenilediğimde burada node list üç tane A etiketini yakaladı. Bizim bunların içerisine tek tek erişip üzerinden add event listener'la işlemlerimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Hemen şöyle geldim buraya. Const del links ismini verdiğim bir değişken oluşturacağım ve bu değişken bir array tutacak. Bunun için şöyle geldim. Array prototype oluşturuyorum. Bu doğrudan basit bir array oluşturmak için, yani bir dizi oluşturmak için yöntemimiz. Bu dizi nasıl oluşacak derseniz de bu del node listi üzerinden oluşacak. Bunun içinse burada slice diyorum ve bu parçalama yapıyor. Bunun hangi array'i parçalayacağını da, yani hangi node listi parçalayacağını da call fonksiyonuyla belirtiyoruz. Dolayısıyla burada yakaladığım bu del değişkenini veriyorum. Parametre olarak şöyle log'la konsolumuza yazdıralım ki daha anlaşılır olabilsin. Şu şekilde kaydettim.
Geldim, sayfamı yeniledim. Şu anda dizim oluştu. Bu dizi üzerinden tek tek bir döngü oluşturup işlemlerimi gerçekleştireceğim. Geliyorum tekrar kod bloğuma. Ne yapacağım? Del links'i bir döngüye alacağım. Şöyle del links diyorum. For each ile döngümü oluşturacağım. Bu doğrudan oluşturdu. Şöyle göstereyim. İçerisinde bir callback fonksiyonu alıyor. Bu callback fonksiyon item ve i isimli değişken oluşturdu. Bu item, yani ilk parametrede dizinin içerisindeki elemanları alıyor. İkinci i olan parametrede ise dizinin indeksini geriye döndürüyor. İşlemlerimizi bu parametreler üzerinden yapabiliyoruz. Şöyle kestiğim kod bloğunu buraya tekrar yapıştırdım. Biz ne yapacağız artık? Burada bu item üzerinden, yani yakaladığımız A etiketleri üzerinden işlemlerimizi yapacağız. Dolayısıyla buradaki del'e ihtiyacımız yok. Bunu item'la değiştiriyorum. Ve tabii ki item üzerinden A etiketimize eriştiğimiz için de buradaki yine del kısmını item ile değiştiriyorum. Bu şekilde kaydettim. Geldim, sayfamı yeniliyorum. Şimdi yeni yazı ikiyi tıkladığımda silme isteğimizi gerçekleştirdik. Bu şekilde bütün A etiketleri içinde kod bloğumuzu düzenlemiş olduk. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar herkese keyifli çalışmalar.